Arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni bir hasta sorusunu cevaplandırmak üzere karşınızdayım. Perianal fistül tekrarlar mı? Soru çok basit aslında. Ee, tekrarlarsa niye tekrarlar? Tabii bunun detayını da konuşacağız sizinle. Ee, perianal fistül eğer iyi bir ameliyat yapılırsa, iyi takip edilirse tekrarlamaz. Ee, birkaç sebepten dolayı tekrarlar. Daha önce birkaç videomuzda bahsettim aslında. Ama konu arasında belki geçtiği için dikkatlerden kaçmış olabilir. O yüzden soru spesifik olunca böyle de bir spesifik bir cevap vermek gereği doğdu. O yüzden bu videoyu paylaşıyoruz. E, perianal fistülün tekrarlamaması için e, öncelikle iyi bir ameliyat yapmak lazım. İyi bir ameliyatta e, birinci kural ise iyi bir haritalandırma. Yani fistül yolunu güzelce tespit etmek ve uygun tekniği uygun hastaya göre belirlemek lazım. Malum biliyorsunuz üç dört değişik tekniğimiz var fistülde bizim. Basit fistül dediğimiz kaslarla hiç ilişkisi olmayan fistülde direkt fistülün üstünü açıyoruz ve zamana bırakıp pansumanlarla kısa sürede iki üç haftalık bir süreçte bitiriyoruz. İntersfinkterik fistül dediğimiz iki kasın arasından giden fistüle biz fistülektomi yapıyoruz. Birçok meslektaşımız onu da basit fistül e, statüsüne sokup direkt fistülotomi dediğimiz o basit fistüllerde uyguladığımız yöntemi uyguluyor. Tabii bunun e, ana mantığı iç sfinkter kasının feda edilebilir olduğunu düşünmek. Bu yanlış tabii ki. O kas çok değerli bir kas aslında. En azından yaşlılığımızın en değerli kaslarından birisi bu. Feda edilemeyen bir kas aslında, feda edilemeyecek bir kas aslında. Biz o nedenle oraya fistülektomi dediğimiz iki kasın arasından geçen fistüller için, intersfinkterik fistüller için fistülektomi dediğimiz özel bir yöntem var, onu uyguluyoruz. Transsfinkterik ve suprasfinkterik fistüllerde ise alternatif aslında çok fazla yok. Biz seton uyguluyoruz. Birkaç değişik e, teknik uygulayan arkadaşlarımız da var, meslektaşlarımız da var. Lazer uygulayanlar var mesela. Ee, özellikle transsfinkterik fistülde lazer uygulayanlar var. Çok başarılı sonuçlar yok, görüyoruz, geliyor hastalarımız. Ee, lazeri transsfinkterik fistülde kullanan, bunun kullanılmasını öneren e, müellifte bile başarı oranı ilk yayınlarına göre yüzde otuza kadar düşmüş durumda. Kendisi öneren yüzde otuz başarı verdiği zaman <clears throat> bunun çok bir anlamı olmuyor tabii ki. Oranlar gittikçe düşmüş durumda. Başlangıçtaki o ateşli lazer e, hevesi kalmadı aslında. Çünkü çok kötü oluyor, görüyoruz. Ee, niye tekrarlar? Yine sorumuza döndük. Ee, İyi bir haritalama yapılmaz, iyi bir teknik uygulanmaz ise tekrarlar. İkinci tekrarlamasının en önemli sebeplerinden birisi takipsiz kalması hastaların. Yani hasta eğer pansuman hastasıysa, seton hastasıysa, yaka iğnesi diye bir video paylaştık biliyorsunuz. Setonu takın gidin, hastaya zaman zaman bunu çek, bu düşerse düşer, düşmezse bir daha tekrarlarız, bir daha değiştiririz gibi cümleler. Bunlar da çok doğru değil. Bu takipsiz hasta demek. Bunları çok biz e, sevmediğimiz cümleler ve biz hastayı her gün kontrol ediyoruz. Haftada iki gün düzgün pansumanlarını, düzenli pansumanlarını yapıyoruz ve hasta iyileşene kadar bizim kontrolümüzde kalıyor. Bu iyi bir takiple bu fistül hastalığı bitirilebilir. İyi takip ederseniz fistül tekrarlamaz. Başlangıçta hemen daha ameliyatın başında sizin iki üç kere ameliyat olmanız diyen birisi varsa zaten oraya bulaşmayın, hemen oradan uzaklaşın. Daha e, işin başında tekrarlayacağını söyleyen birisiyle yola çıkmak mümkün değil tabii ki. Fistül hastalığı tekrarlayan bir hastalık değil. E, eğer takipte bir aksaklık varsa veya ameliyatta bir problem varsa ancak o zaman tekrarlar arkadaşlar. Bunun kuralı bu. İyi bir ameliyat yaparsanız hiçbir sorun olmadan hastalarımız belki videoların altında yorumlardan da okuyorsunuz. Gayet memnunlar. Ama biraz süreç zorlu mu? Zorlu ama sonuçta biz hep söylüyoruz, tünelin sonunda bir ışık var ve bütün hastalarımız o ışığa doğru yürüyorlar. Ve sonuçta da iyileşiyorlar inşallah. Hepimiz de görüyoruz, biz de mutlu oluyoruz. Kısaca sonuç olarak söyleyeyim, fistül eğer iyi ameliyat edilir ve iyi takip edilirse tekrarlamaz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.